Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana bu güzel cuma günde sizlerle birlikteyim. Gerçekten bu güzel huzurlu enerjiyi ben hissediyorum. Umarım sizler de alıyorsunuzdur. Zamanla benim uğurlu enerjilerim, gerçekten pozitif enerjilerim sizlere geldikçe farkı anlayacaksınız. Gerçekten gelişen güzellikleri göreceksiniz. Sabredin, sadece vakti saatin gelmesini bekleyin güzel kardeşlerim. Ben bugün kimler için? O güzel, dürüst, kalbi tertemiz oğlaklar için kahvemizi içtim, kapattım. Ay yükselen güneş burcu oğlak olan ve bu burçta olmayıp inanarak dinleyen bütün kardeşlerimize gelsin güzel kardeşlerim. Ama önce ne yapacağız? Abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım güzel kardeşlerim. Evet, şu aralar nedense bilmiyorum, şu 2-3 haftadır seçimle birlikte nedense izlenme sayıları çok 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 düşüyor güzel kardeşlerim. Desteğinize ihtiyacım var. Biliyorsunuz ben ücretli bakım yapmıyorum. Sadece ve sadece buradayım. Sizler için buradayım. Büyümek istiyorum. Daha çok kardeşlerime ulaşmak istiyorum. İzleyin, görün, bak aradaki zamanla farkı göreceksiniz. Her şeyin zamanla değiştiğini anlayacaksınız. Evet, şimdi güzel günlerimi de size göstereyim güzel kardeşlerim. Evet, zamanla her şeyin değiştiğini, güzelliğe doğru geldiğinizi fark edeceksiniz. Uğur çok önemlidir. Evet, benimle kalın, destek olun, desteğinizi bekliyorum. İzleyin, açıp açıp izleyin şu videolara bakın, kahvelere bakın, öncekilere de bakın, şimdikilere de bakın. Desteğinizi bekliyorum. Evet güzel kardeşlerim. Evet, şimdi ne diyoruz? Neyse halimiz diye şöylece bir kaldıralım. Şöyle bakalım güzel oğlaklara ve inananlara. Evet güzel kardeşlerim, bakın içerisi pırıl pırıl, aydınlıklı, ferah ferah bir şeyler var, gizemli bir şeyler var. Hoş bir şey, aydınlıklar var. Aydınlıklara doğru gelmişsiniz, koşuyorsunuz. Bakın, bakın görüyor musunuz? Bakın yollarınız nasıl açık. Görüyor musunuz? Evet, görüyor musunuz? İki rakamı açar açmaz şu dikkatimi çekti. İki rakamı. Hem de Alaaddin'in lambasının içinde. Evet, iki vakit ya da iki ayın ikisi olabilir. İki ile ilgili bir şeyde onunla ilgili bir şey size sunulacak. Bir aydınlanma, bir güzellik olacak. Bakın yolları görüyor musunuz? Artık size açılmış. Evet, bir genç kızı görüyorum. Gelin olabilir, sizin kızınız olabilir, siz olabilirsiniz. Bununla ilgili güzel bir gelişme olacak, bir haber gelinecek. Bakın şurada da bakın bir sanki rakamlar, anahtarlar var güzel kardeşlerim.
Anahtarlar var. Hem de bir tane değil, birkaç tane anahtara birden sahip olacaksınız. İnşallah gelsin, her şeyin en güzeli gelsin. Bakın yıldız, yıldız şeklinde bakın bir gözler size bakıyor. Yıldız oluyorsunuz artık, yıldız gibi oluyorsunuz. Başa çıkıyorsunuz, başa geliyorsunuz. Artık takdir edileceksiniz. Gerçekten takdir edileceksiniz. Görüyor musunuz? Bakın aydınlanmalar, A harfini gördünüz mü? İsminde, soy isminde A harfi, 9 rakamını gördüm ben. Harfi olanlarda çok güzel bir aydınlanmalar var. Güzellikler var. Bakın rakamlar yine peş peşe, bakın 4 rakamı, 5 rakamı, anahtar yine var. İnsanlarla bir araya geleceksiniz. Görüyor musunuz? Gülen yüzleri, gülen suratları, dostlarınız, sevdiklerinizle birlikte bir araya geleceksiniz. Eğlenmeler, gülmeler. Bakın size gelenler de olacak. Gerçekten güzel misafirleriniz olacak. Hayırlı misafirleriniz olacak. Yani misafirin zaten hepsi hayırlı gelsin de. Ama bunlar güzel, sizi eğlendirecek, güzellikler sunacak. Ferah arkadaşlarınız olacak. Bakın kısmetleriniz de görüyorsunuz. Her tarafınızdan da ufak tefek her yerden de kısmetleriniz geliyor. Evet, bir kuş var. Kuştan bir haber var. Evet güzel kardeşlerim. Bir kuş var. Leylek tarzı bir kuş. Bununla ilgili bundan bir haber gelecek. Evet, güzel bir haber alacağız. Hayırlısı olsun herkes için, her şey için. Evet bakın yine bir bu anahtarla birlikte artık şey atı oluyor. Atınız oluşuyor. Yani artık muradınıza yavaş yavaş kavuşuyorsunuz. Ben şurada bir aslan kafası gördüm. Aslan kafasının üstünde taç var. Yani artık krallığınızı ilan edeceksiniz güzel dostlarım. Artık gerçekten hak ediyorsunuz. Başardınız çoğu şeyleri. Gerçekten siz her şeyi hak ediyorsunuz. Her güzelliği hak ediyorsunuz. Şurada yine bir şeyler var. Gizemli bir şeyler var. Size gerçekten şu aralar bütün kapılar artık açılacak. Bakın rakamlar var. Kutucukların içinde rakamlar, harfler var, rakamlar var. Artık yani size evren bile sizin için çalışacak, sizin için çabalayacak. 8 rakamı var, yanında 9 rakamı var, aydınlıklı. Yani bu kadar peş peşe, yani bilmiyorum, bir kapılar, para kapıları da açılacak. Manevi alemden de size gelecek bir şeyler. Hani şöyle ona ne denim, kısmet diyelim. Yukarıdan yani bazı şey için siz uğraştınız. Bazı şeyler de aniden size açılacak. Gerçekten aniden size açılacak. Evet, birisi de Ne diyeyim, bir düşmanınız da ayağa kayacak, yani sizinle uğraşan, daima sizin peşinizde bir şeyler çeviren bir düşmanınızın da ayağını kaydığını görüyorum. Bakın üstte görüyorsunuz güzel güzellikler var, gözyaşı var, sevinç gözyaşı var. Görüyorsunuz bakın kollarını açmış yıldız şeklinde uğurlu bir şekilde size gerçekten güzel haberler gelecek, güzel şeyler olacak. Ufak tefek can sıkıcı şeyler olsa da bunları siz artık ne diyelim? Bunlara artık göğüs geriyorsunuz bu ufak tefek şeylere. Bakın şurada 5 rakamı da çıktı. Bunlara artık sabırlısınız da. Gerçekten çok sabırlısınız. Yani şu 4-5 senedir sabrınız bayağı sınandı. Halen de sınanmakta ama siz bunları aşacaksınız. Gerçekten ileriniz aydınlıklı, ferah günler gelecek. Bunlar hepsi geride kalacak güzel dostlarım. Tamam, sıkılabilirsiniz, uğraşabilirsiniz bazı şeyler. Bakın şurada da tavus kuşu. Bak yine kuş gördüm. Şu aralar çok haberler gelecek, çok haberleşmeler olacak hayatınızda. Güzel şeyler gelecek. Artık çok çok sıkıntılı günleri artık olmayacak. Hep artık onları geriye hani doğru atıyorsunuz. Aydınlanmalar olacak, ferahlanmalar olacak güzel kardeşlerim. Güzel haberleriniz olacak. Her şeyin en güzelleri gelsin, en iyileri sizlere gelsin. Şimdi tabağımıza geçelim. Şöylece. Değişik bir şekiller çıkmaya başladı. Bakalım. Şöyle aksın. Güzel kalpli, güzel, çalışkan, sizin kadar çalışkan bir burç yoktur herhalde. Çok disiplinlisiniz, çok çalışkansınız ve de yani hiçbir zaman da hani yaptığınız şeylerden şey yapmıyorsunuz. Ne diyeyim, severek yapıyorsunuz yaptığınız işleri de. Sanki bir vatani görev hani böyle şey gibi üzerinizde hani şey gibi yani hiç zahmet duymuyorsunuz. Oflamadan poflamadan yapıyorsunuz güzel kardeşlerim. Bunların neticesinde de size güzel birikimler var, güzel paracıklar var, birikmeye başlamış. Bakın kaç çeşit. Ve hani böyle çok çok yerden kaç parça halinde görüyorsunuz. Para girişleri olacak. Birden dedim ya fincanın içinde de çıktı. Bir kapılar artık birden birden açılacak. Artık daimi olarak size gelecek bunlar. Büyüklü küçüklü. Yani öyle az boz demeyin. Bunların hepsi bir araya geldiğinde gayet güzel bir birikim olacak. Hepsi birbiri ardı ardına gelecek. Bakın görüyor musunuz? Şunlar size gelecek şeyler.
Bu geride hani bekliyor. Şunlar daha önemli de şunlar geride bekliyor. Kaç tane kapıdan gelecek, kaç tane yerden gelecek. Bunları siz hak ettiniz. Şunları da şu tarafta aniden sürpriz olarak gelecek. Bu ummadığınız bir şey. Ummadığınız bir şey. Şurada da birisi elinde kalbiyle kalbini uzatıyor ama üstten birisi de o kalbi basıyor, geçiyor, yani görmemezlikten geliyor. Yani birisi size belki kalbini gösterecek, kalbini sunacak, sevdiğiniz şey edecek. Bu siz olabilirsiniz ya da başka bir şey olabilir ama birisi de yani basıp geçecek. Ama şöyle görüyorsunuz, bakın paracıklara görüyor musunuz? Her taraftan paracıklar gelecek güzel kardeşlerim. Güzel, gerçekten gelecek. Şurada yine bir kuş var. Bu kuş birazcık biraz üzüntü, hastalıklarla ilgili bir şey getirecek. Hani hastanız olabilir. Bak şöyle, siz değil de sizin birinci derece ailenizden, çevrenizden bir hastanız olabilir güzel, gerçekten güzel kardeşlerim. Onunla ilgili bir haberler gelecek. Biraz yani bir üzüleceksiniz. Onlar geçecek inşallah. Her şeyin biliyorsunuz vakti saati var. Onlar yaşanacaksa yaşanacak. Bizlik bir şey değil, yukarıdan gelen bir şey. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Ama siz gerçekten bunları aşacak güç, çok güçlü insansınız, insanlarsınız. Güçlü, kudretli, inancı yüksek kişilersiniz. Gerçekten her şeyi de yaptım, bakın görüyorsunuz, kısmetlerinizde görüyorsunuz. Toplayacaksınız. Ailedeki herkesi toplayacaksınız. Siz yöneteceksiniz. Artık bütün şeyler sizde, ipler, kontrol sizde, ipler sizde. Bütün toplu bir şeyin yönetimini siz alacaksınız. Yani yönetici tarz böyle hani ekonomi hani şey gibi, hani ne diyelim ona, hani finans yöneticisi, hani muhasebeci gibi olur ya, onun gibi siz yöneteceksiniz. Hem de kaç kişininkini başta sizsiniz. Lider siz olacaksınız. İpler sizin şeyinizde olacak. Sizin kontrol, her şey sizin kontrolünüzde olacak. Ve çocuklarla ilgili çocuk ve sizin çocuğunuz olabilir, torununuz olabilir. Bunlarla ilgili bir gelişme olacak. Onlarla ilgili bir haberler alınacak. Evet, insanlarla birlikte bir yere gideceksiniz. Bir şey için, bir amaç için, bir hani bu Hastalık olsun, şey olsun, hani onlarla ilgili bir araya gelinecek, birlikte bir yerlere gidilecek. Bunlar aşılacak, bunlar sizde kalmayacak biliyorsunuz. Şeyli günler, sayı günler gelip geçicidir. Siz yapmak gerekeni fazlasıyla yapıyorsunuz. Gerçekten her şeyin en iyisini, en layığını yapıyorsunuz. Helal olsun size. Yani kendinizi zorlayarak kat kat katını yapıyorsunuz. Her bakımdan yapıyorsunuz. Maddi de olsa manevi de olsa her şeyin hakkını vererek yapıyorsunuz. Ben sizi gerçekten takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Ve her şey şeyli günler geçecek, aydınlıklı günler gelecek. Bunlar gelip geçici günler ama kısmetleriniz de çok çoğalacak. Gerçekten kısmetleriniz de çok çoğalacak. Mesela siz bu şey hastalık ve sonrası gelen şeyi demek istemiyorum da o hani üzülseniz de onun arkasındaki sonra gelen gelirler. Ondan sonra gelecek başarılar, gelecek maddiyatlar, her şey her yerden size para gelecek, her taraftan para akacak. Siz artık yani ne yapacağınızı, nasıl şey edeceğinizi sevdiklerinizle birlikte ailenizi toplayacaksınız ama son kararı siz vereceksiniz. Başta siz olacaksınız. Gerçekten başta siz olacaksınız. Siz her şeyi siz halledeceksiniz. En son gülen taraf siz olacaksınız. Çünkü başarı sizde. Güzellikler sizde. Her şeyi hak eden sizsiniz ve başaracaksınız. Ben burada görüyorum. Tebrik edileceksiniz, takdir edileceksiniz. Bu yaptığınız sabır ve sükunet sonrasında gerçekten öyle şeyler gelecek ki, öyle rızıklar, öyle şeyler gelecek ki size servet, para, mal, mülk, evlat, torun, artık neyse ne bekliyorsanız bunların hepsinin kapıları açılacak. Her şeyin en güzelleri gelecek. Daha da Rabbim bin katını versin inşallah. Her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz. Gerçekten başaracaksınız. Başarı sizde, güzellikler sizde. Evet, güzel kalpli, dürüst, dobra oğlaklar. Evime, kanalıma geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu burçta olmayıp da beni dinleyen güzel kardeşlerime de diyorum aynı şekilde. Rabbim her şeyin en güzellerini size versin. Ne istiyorsa size versin. Bin katını size versin. Siz hak ediyorsunuz. Gerçekten çalışkansınız. Gerçekten yorulmadan devam ediyorsunuz. Kendinizden ödün vererek hak ediyorsunuz ve hak ettiğinizin bin katı size gelecek. Evet, gelecek. Yani ummadığınızdan fazlası size gelecek ve ben de o zaman çok mutlu olacağım. Göreceksiniz. Evet.
Ne yapacağız güzel kardeşlerim? Abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Çok çok izleyin şu videoları. Çok çok izleyin, izleyin ki büyüyelim. Yerimizde durmayalım. Çok çok büyüyelim. Evet, güzel kardeşlerim, her şeyin en iyisine layıksınız. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.